Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ama kanalıma kanalıma beş kanalıma bir milyon like gelsin. Biz de bu bu videoya devam edebiliriz. Şimdi araba tanıtımı yapacağız. Her gün olduğu gibi yani.
Tamam, şimdi biz gözlerimiz, Demir gözlerini kapatacak ve benim ona verdiğim arabaların ne renk olduğunu, evet, ne renk olduğunu bilmeye çalışacağız.
Hayır anne, kendimi seçecek, kendimi.
Başlayalım Demir.
Bu bir arazi arabasına benziyor.
Sanki wow, doğru bildin.
Kırmızı renk.
Göster bize o arabayı. Evet, kırmızı bir araba.
Arazi.
Evet. Monster Truck'ımızın içine yerleştiriyoruz.
Girmiyor tam.
Hı.
Şöyle dursun. Bir var.
Evet.
Şöyle.
Evet, tekrar bir araba seçelim bakalım.
Bu bir
Seç bakalım.
bu sanki siyah bir şeye benziyor.
Dıt. Olmadı.
<laughs>
<laughs> Neymiş?
Bir daha seçeceğim.
Tamam, şimdi ben gözlerimi kapatayım, sen bana ver.
Tamam. Gözlerini kapat tamam.
Kapattım.
Anne ver. Telefonu ver. Telefonu.
Hayır.
Ee, gözlerini kapat.
Hadi sen bana veriyordun. Kapattım.
Hangi arabayı versin ki? Bunu vermiş miydim ya? Havalı bir arabaya benziyor.
Hadi çabuk karar ver.
Aha.
Evet, bakalım. Bu büyük lastikli bir arabaya benziyor. Jeep gibi de duruyor. Hmm, bu sanırım yeşil.
Rengi? Hayır.
Değil, değil mi? Siyah mı?
Hayır.
Hmm, mor mu?
Hayır.
O zaman sarı. Bildi. <laughs> Evet, Monster Truck'ımızın içine koyalım.
Hmm.
Evet, şimdi sen seç bakalım.
Gri bir arabaya benziyor. Lamborghini gibi.
Doğru bilmişsin.
Lamborghini.
Tamam, attık Monster Truck'ımızın içine.
Sen sana ver. Hadi alabilirim.
Ben, tamam, sen bana ver.
Değişik bir araba.
Hmm, bu spor bir arabaya benziyor. Bu pembe.
Hayır.
Mavi.
Beyaz.
<laughs> Hayır.
Ee, mor.
Hayır, o söylemiştin.
Hmm, lacivert.
Hayır.
Hmm, kırmızı çizgili siyah bir araba mı yoksa?
Anne ama gözlerini açtı sayılmıyor.
<laughs> Tamam, bunu da içine atıyoruz.
Ya gözlerini kapa, gözlerini kapat.
Şimdi sen seç bakalım bir araba.
Bu galiba dondurmacı Rod'a benziyor. Kırmızı bir renk.
Ah, nereden bildin acaba?
<laughs> Çünkü buradan görüyorum ya, nereden.
<laughs>
Hoba. Bingo bingo.
Evet. Şimdi arabalarımızı gösterelim bakalım.
Anne şu.
Hı hı, göster.
Canavar Thanos. Koyduk içeri. Yani burada mavi lacivert arabamız var. Girmedi. Üf, nereye gidiyorsun lacivert? Gitme oraya.
Ne renk o?
Lacivert. Yok.
Başka? Kırmızı renk olanları ayır istersen renk renk.
Niye ki? Dur, şurada rot varmış, rot.
Bilmem.
Kırmızı rot. Sarı.
Monster Truck'ın içinden al bakalım.
Sarı. Yani havalı bir tane araba seçmişler. Çünkü tabii ki de bu hani en camları var ya.
Evet.
Anne bunun üstü açılıyormuş şöyle.
Hı hı, evet. Koy bakalım içine. Bakalım köpek balığına yakalanmadan.
<laughs>
Wow, yakalandı. İşte içinde.
Bir daha deniyorum.
Bir daha yap bakalım. Oo, yakalanmadan çıktı.
Uuu.
Ötekilerle dene. Başka bir arabayla dene.
Nasıl truck koyalım? Buna en çok beğenip dondurma Euro'da gelmiş. Ya bu yavaş gider.
Olmadı. O büyük geldi bence ona.
Evet bence. Arazi gider geldi.
Evet. Koy bakalım. Çekil ama önümden.
Baba. <laughs>
Çıktı mı? Çıkamadı. Düştü aşağıya.
Hani bu eski olduğu için eski.
Evet.
Uh.
Oo, yine çıkamadı.
Ama az kalsın gidiyor ya.
Ona uygun bir Hot Wheels'la deneyebilirsin.
Ama onun uygun bir tane vardı. Ama o yok. Şu an onun arabası vardı da. Yani. Şimdi deniyorum. Oo, yakalandı.
Yine çıkmadı.
Ama çıktı, köpek balığının ağzına girdi.
Köpek balığının ağzına giriyor. Dışarı çıkmıyor.
Oo, çıktı.
Çıktı mı?
Bak.
Oo.
Ben başarıyla yaptı.
Aferin.
En çok beğeni Maras, Maraska'dan geldi. Amasya kebabından. Baba! Görüşürüz arkadaşlar. Bakın bir deneyim daha yapalım.
Tamam, bir daha yap.
Ama Baba!
Sonra bitirelim. Wow, bu sefer gerçekten fırladı.
Baba! Hoşçakalın, bay bay.